Hazır mıyız? Çünkü şimdi size G T A beşteki araçlarla ilgili dudak uçuklatan bir gerçek açıklıyorum. Oyunda tam olarak iki yüz elliden fazla farklı araç bulunuyor. Peki bu kadar çok seçeneğin arasında hangileri gerçekten efsane? Birlikte bakalım. Spor arabalardan başlayalım. O B dokuz F, Audi R sekizden ilham alınmış tam bir hız tutkunu. Eğer İngiliz şıklığı arıyorsanız Dewbauchee Rapid G T, Aston Martin Vantage'dan esintiler taşıyor. Off-road'a meraklıysanız Karin Teknik tam size göre. Toyota Hilux'tan uyarlanmış bu araç silah taretine bile sahip. Ama unutmayın, bu araçları elde etmek için bazı görevleri tamamlamanız gerekebilir. Biliyor muydunuz? G T A beşteki araçların çoğu gerçek hayattaki modellerden esinlenilmiş durumda. Tasarımcılar kurgusal markalar ve logolarla gerçeği yansıtmaktan çekinmemişler. Ubermacht Sentinel B M W üç serisine ne kadar benziyor, fark ettiniz mi? G T A beşin araç dünyası o kadar geniş ve detaylı ki keşfetmekle bitmez. Peki sizin favori G T A beş aracınız hangisi? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.